Şeyleri de birbirine uymalı. Özellikleri de birbirine uymalı. Bu arada bayağı kurşun bulduk biz bu sefer. Bence bunun bir 20-25 doları vardır rahat. 31 dolar. Selam millet, ben Şefik ve bu da Treasure Hunter. Yeni oyunlardan biri ama henüz çıkmadı. 6 Aralık'ta çıkacak. Aslında bir ya da bir hafta ya da 10 gün önce çıkması gerekiyormuş ama bir ertelemişler. Çünkü oyunun yeni dil desteği de gelecek. Türkçe dil desteği de gelecek. Şu an benim oynadığım sürüm henüz yayınlanmamış sürüm. Steam üstündeki son sürüm aslında ama herkese açılmadığı için bunda sadece İngilizce dil var. Oyun bir hazine avcılığı oyunu. Yani metal dedektörümüzü alıyoruz. Oyunda belli bölgeler var. Oralara gidiyoruz ve orada hazine arıyoruz. Aslında oyunun hikayesi bu. Şöyle bilgisayarımız var ofisimizde. Bu bilgisayardan haritayı görebiliyoruz. Haritada çeşitli bölgeler var. Oyunun tutorial kısmı Gettysburg'da başlıyor. Geçiyor ve orada işte birkaç şey arıyorsunuz. Amerikan İç Savaşı döneminden kalan bir bölge. Ve orada işte metal dedektörünüzle savaş kalıntıları arıyorsunuz. Sonrasında ofisinize geldiğinizde Bavarian gölü açılıyor. Ve buraya gidebiliyorsunuz. Bölgelerin özellikleri de yazıyor işte. Small, medium ve large, hani küçük, orta, büyük ölçekte sığ, orta seviye ya da derin bölge gibi detaylar var. Mail'e geldiğinizde oyunun bütün işleri aslında buradan geliyor. Yani size iş teklifleri mail'le geliyor. Bir miras işi var galiba. Onun dışında tabii o miras işi sizi böyle yaptığınız işleri takip edecek biri var aslında. Sonrasında asıl işlerinizi alıyorsunuz. Mesela şu an aldığım iş sanırım şuradan gelip çöp toplama işi olabilir. Bakalım. Benim adım Robin Hewitt. Arkeoloji Enstitüsü'nü temsil ediyorum. Ortak arkadaşımız Johan Schmidt üstünden bana bağlanmış. İşte burada bir arama izni falan aranıyormuş. Arkeolojik kamp kurulması isteniyormuş. Clean up the Alta Sea area of trash. Yani orayı temizleyeceğiz. Bunun dışında dedektörler var oyunda. Başta bir tane sabit bir dedektörümüz var. Diğerlerini alabilmemiz için oyunun sol üstünde paramız ve prestijimiz yazıyor. Prestiji arttırmamız, sonrasında onu alacak paraya sahip olmamız gerekiyor. Koleksiyonda şu an boş olan bulduğunuz şeyleri satıyorsunuz. Sattığınızda da para kazanıyorsunuz. Zaten parayı da bir seyahat masraflarınız için kullanıyorsunuz. Mesela şu an oyun tutorial'dan sonraki bölüm olduğu için para istemiyor benden ama muhtemelen para istiyordur seyahatler için ya da yer değiştirdiğimiz için. Bir de metal dedektörleri almaya yarıyor. Şimdi oyunda böyle bir bölgedeyiz. Normalde şöyle tabletimizi açtığımızda bölgeyi görüyoruz zaten. Biz daha buradan gireceğiz içeri. Haritada iki tane, her zaman değil şu an iki tane var da tarihi obje kalıntı oluyor. Bunları gösteriyor size. Zaten işimiz belliydi. Bir de kamerayla fotoğraf çekebiliyorsunuz ama buna gerek yok. Oyunun ilk haritasında bir kasıntı yoktu. Burada da bir kasıntı yok gibi ama ben bir grafik ayarlarını oyun dışından biraz zorlamaya çalıştım. Umarım performans düşmez. Çünkü bu tip oyunlarda hep böyle bir sürpriz bir Performans sorunu oluyor. Ben koşarak geçeyim bu bölgeyi. Şimdi normalde gezdiğinizde öyle her yerde şey bulamıyorsunuz. Tarihi eser kalıntı bulamıyorsunuz. Bir noktada oyun sağ alttaki gibi sizi uyarıyor. Sonra dedektörü açıyorsunuz. Sonra bunun etrafı böyle ararken mesela böyle mouse'a çevirebiliyorsunuz. Aynı zamanda Q ile döndüğünüzde aslında yönünü belli ediyorsunuz. Sonra yürümeye başlıyorsunuz. Acaba burada bug mı oldu yoksa tutorial'da mı öyleydi bilmiyorum ama normalde bunun ötüyor olması lazım. Niye ötmüyor bilmiyorum. Bu arada müzik koymaları bayağı iyi olmuş. Hah, bakın şurada buldum. Sol tıka bastığınızda, bu arada o dedektörü de sağ tıkla çekiyorsunuz. Sol tıka bastığınızda, birkaç kere bastığınızda daha doğrusu, ilkinde küreği çıkarıyor, sonrasında kazmaya başlıyorsunuz. Orada ne çıktı? Taş mı çıktı abi? Aa, anahtar. Bir tane anahtar çıktı. Şimdi çıkan şeyi böyle görüntüleyebiliyorsunuz. Bir tane anahtar bulduk. Sonra bunu tanımlamak için bunun bir adı vardır. Bir şey sıkıyoruz. Ve sonrasında bulduğumuz kalıntının tipi işte treasure'mış. Ne kadar ender bir parça oldu ki bu endermiş. Hangi malzemeden yapıldığı, işte durumunun ne olduğu iyiymiş ve değeri çıkıyor. Bunu çantaya atıyorsunuz. Hop, bir tane oldu bile. Bu ne anlama geliyor? Yani bunu satabiliyorsunuz. Şimdi Hassenfeld ve Wolfendorf diye iki tane nokta var. Şöyle gidelim. Aslında bir dakika. Hangi tarihi şey yakınsa ona gideyim. Oo, benim bayağı bir yolum var ya. Şimdi oyunda tabii yoldan gitmek zorunda değilsin. Zaten bir tane daha çıktı. Yolda çıkmıyor hiçbir şey. Şuraya doğru gideceğim. Yolda çık. Bu ses herhalde bug'a girdi. Şuralarda bir yerde. Ah, şurada. Aynen. Bunun sesinin bug'a girmesi çok önemli değil. Zaten göstergeyle de gösteriliyor. Aslında bir yandan bakınca göstergelerin olması hani böyle belki de duyma konusunda zorluk çeken oyuncular için iyi olabilir. Hani görsel olarak da böyle size geri bildirim yapıyor oyun. Buradan ne çıktı abi? Çivi mi bulduk bula bula? İnanılmaz bir eser bulduk şu anda. Bu bildiğin çivimsi bir şey abi. Oo, bir dakika, biz zaten burada çöp toplayacaktık. Trash. Evet, yani çöp toplama derken 5 tane çöp toplamamız gerekiyormuş. Ben tabii direkt hazine avcısı olarak o kafa ile geldiğim için ben direkt hazine arıyordum ama hazine de tabii para kazanmamızı sağlıyor. Abi çöp topla diye de toprağın altındaki şeyi bize toplatması, vidayı çiviyi toplatması enteresanmış. Bu arada sesin bug'a girdiğinde de bir anda sevindim. Çünkü o ses aslında çok da böyle huzur veren bir ses değil. Bip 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 diye ötüyor. Rahatsız da edebiliyor. Yürümeye gerek yok abi. Koşarak ilerleyebilirim.
Hop, burada da bir şey çıktı. Hadi bakalım. Şimdi şöyle mi döneyim? Şöyle. Hadi bakalım. Şu açıda buralarda bir yerde olması. Ah, yine buldum. Burada. Umarım çöptür ya da çok değerli bir şeydir. Bu arada oyunda 11 tane farklı bölge var gidilebilir. Bunların hepsinde yüzün üstünde şey var. Ne diyeyim? Bulunabilir kalıntı var diyeyim. Bu da çöp çıktı, ne güzel. Bir de her bölgede bir tane şey varmış. Efsanevi kalıntı varmış. Onu bulmak için de bütün bölgeyi tabii gezmeniz gerekiyor. Yine bir şey çıktı. Şöyle gidelim. Şu açıda. Su kenarında falan mı acaba? O aslında gördüğünüz gibi bulmak kolay. Dur, niye bulamadım? Ha. Bir yandan da şöyle dedektörlerin arasında da şey farkı var. Kimisi daha derindekileri fark edebiliyor. Kimisi daha yukarıdakileri, yüzeye yakın olanları fark edebiliyor. Kullandığınız cihazla gittiğiniz bölgenin şeyleri de birbirine uymalı. Özellikleri de birbirine uymalı. Bu arada bayağı kurşun bulduk biz bu sefer. Bence bunun bir 20-25 doları vardır rahat. 31 dolar. Burada da bu arada bulduğunuz şeyin bilgisi de yazıyor. Bakalım. İkinci Dünya Savaşı'ndan Kore Savaşı'na kadar kullanılan bir kurşunmuş. Mesela bu tip bilgiler de var. Bu arada da güzel de bir manzara var. Ama benim olayım çöp toplamak. Metal dedektörüyle gelip çöp topluyorum. Bu arada benim demin bulduğum düğme metal bir düğme miydi? Bakalım. Çöp toplama görevi çok enteresanmış ama ben aslında oyunun mekaniklerini size göstererek nasıl hazine burada yok diyorsun. Burada mı var?
Kadardı. Bunun da durumu yani idare edilebilir. Hani çok da yıpranmış değil diyor da yani yıpranmamış olsa ne olacak? Kullanacak mıyız sanki? Merak ettiğim bu bir tarihi kalıntı mı? Değil, bu bir kulübe sadece. Anlam yüklemeye gerek yok. Yine bir şey buldum. Şöyle. Bakalım. Tam yönünü anlamak için sağa sola dönebiliyorsunuz QE ile. Şurada ağaç dibinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Muhtemelen tabii bütün bölgeler açılmadığı için bilmiyorum ama eski savaş dönemi bölgeleridir hep. İşte ki oradan şeyi bulun diye. O ne ya? Misket mi o? Şu misket tabancaları oluyor. Onların misketinden mi? Aynen. 26 dolar. Güzel. Bunlar hep para. True Dirt diye bir achievement açıldı. Oyunun achievement'larını zaten oyunun ilk bir saatinde falan komple açabiliyorsunuz. İçeri giremiyoruz. Tarihi kalıntıyı da merak ettim ama ben onu geçtim galiba. Bir daha bakayım. Biraz geçmişim. Şöyle o tarihi kalıntıya doğru gidersem belki burada çöp falan da buluruz. Burada yine bir şey çıktı. Nerede o ya? Heh. Şimdi yönünü bulalım önce. Sonra oraya doğru gidelim. Şöyle gideceğiz. Bayağı suya falan attınız herhalde. O her neyse. Bayağı aynı iskelenin dibine atmışlar. Bence bu çöptür ya. Ya umarım çöptür çünkü 5 tane bulmam gerekiyor. 3 tane buldum şu ana kadar. Aynen. Yine vida gibi bir şey çıktı. Güzel. Bu da çöp. Aynen. Bunlara da 1 dolar veriyorlarmış sağ olsunlar. Kaldı 1 değil mi? 5'te 4 aynen. Balıklar da varmış da tarihi kalıntı olan şeyin onu merak ettim ben. Burası hakkında bilgi yok. Acaba aha yine bir şey buldum. Şöyle gideceğim.
Buralarda bir yerde yine bir şey. Allah'ım ne olur çöp olsun. Hazine, define avcısı diye geldim. Define avcısı, hazine avcısı diye geldim. Çöp bulmayı daha çok istiyorum niyeyse. Bakalım buradan ne çıkacak? O ne ya? Fermuar ucu falan mı o? Pull ring. Aa, bildiğin kola şeyi açacağı. Vallahi bitirdim çöpü. Görevi bitirdim. Yani buradan dönebilirim. Nasıl dönüyorsunuz? Escape'e basıp Return to Office dediğinizde üstünüzdekileri çantaya attıklarınızla beraber ofise dönüyorsunuz. Ofise döndüğünüzde de şuraya gelelim. Koleksiyona geldiğinizde işte mesela bu arada Prestige level'ım 1300 olmuş. XP'im diyeyim. Bir şey sattığımızda artıyor mu? Yok. Auctioneer diye bir şey aldım. Achievement da aldım. Çünkü güzel para kazanıyorum. Üstümdeki her şeyi satarak 360 dolar yaptım. Benim görev şuydu sanırım. O görev bittiğinde, bu arada oyundaki ana görevleri bitirdiğinizde hikaye akışı ilerliyor. Yan görevlerde para kazanmanız için, ama o görev bittiği için bakalım all dediğimde o ödül gözükmüyor nedense. Tekrar bakalım. Çünkü bu tekrar merhaba diye girmiş. Önceki maildeki sorunu hallettiğin için teşekkürler demiş. Ve şimdi de aynı bölgede bu sefer hazine bulunması görevi veriyor ve 1000 prestij veriyor. Ödüller zaten prestij sanırım. Bakalım. Bu da başka bir iş. Botanist. Bu da 3 tane fotoğraf çekmemi istiyor. Demek ki böyle görevler de varmış. Yan görevleri aldığınız zaman yine aynı göle gittiğinizde 3 tane şeyi bulacağız. Şunların ne olduğunu bilmiyorum. Veronica spicata, Viscaria vulgaris ve Trifolium pratense. Artık neyse bunlar. Bunların fotoğrafını botanistten görevi adı olduğuna göre muhtemelen bitkidir. Bunların fotoğrafını çekmemiz gerekiyor olabilir. Böyle bir yan görev var. Bu arada attachment'lara baktığımızda ki evet baksaymışım daha iyiymiş. Bitkileri de görebiliyoruz. Evet, yani aslında define ararken başka enteresan görevler de yapabiliyoruz. Mesela bu da oradaki bir kalıntının yanında fotoğraf çektirmemizi istiyor. Bu da az önce benim sattığım Gettysburg'den şeyi bulmamı istiyor. Bir tane misket bulmamı istiyor tabanca kurşunu olarak. Onun ama iyi durumda olan bir tane bulmamı istiyor. Ki onu 100 prestij verecekmiş level atlam için. Dediğim gibi işte burada dedektörlerin tipleri ve analog ve dijital varmış bu arada.
Analoglardan sonra dijitale geçebiliyoruz. Satacak bir şeyimiz de kalmadı. Haritada başka bir yer gözüküyor mu diye bakıyorum. O da muhtemelen görevlerle açılıyordur. Ha, bir tek ben buraya taşındıysam, daha doğrusu geldiysem buraya gitmek ne kadar? 150 dolar masraf. Demek ki daha fazla şey bulup çıkmak gerekiyor. Böyle bir oyun. Dediğim gibi oyun içeriğini biraz size saydım. Ben bir görev yaptım sadece. Çöp toplama görevi yaptım ama siz biraz mekaniğini anladınız. Fotoğrafı nasıl çekileceğini de aslında arada göstermiş oldum. Böyle görevler de varmış. Muhtemelen oyunu oynadıkça biraz daha enteresan görevler ekleniyordur. Ya da bulduğunuz kalıntılar çok değerli ve renkli objelere dönüşüyordur diye düşünüyorum. Oyun 6 Aralık'ta çıkıyor. Fiyatı henüz belli değil sanırım. Bu tip oyunları ya da bu tip bir oyun var mı bilmiyorum. Yok sanırım. Böyle bir oyun yok. Eğer konu ve oynanış ilginizi çektiyse oyun çıktığında alıp oynayabilirsiniz. Linkini de ben zaten aşağıya koymuş olurum. Ve artık bu videoyu burada sonlandırabilirim. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.